Merhaba arkadaşlar, Aşk Masalı kanalımda herkesi hoş bulduk. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımıza abone olursunuz. Türkiye'nin en ünlü oyuncuları sırasında olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni, en özel ve en güzel paylaşımları sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Eğer sizde Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili yepyeni gelişmelerden anında bir ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, yorum yapmayı ve diğer videolarımıza göz atmayı sakın unutmayın. Güle güle arkadaşlar, hoşçakalın.